Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Yani ilk videom Bridge The Bridge oynayacağız.
The Bridge aynen kanka.
The Bridge yani yanımda Alperen var. mister Alperen kanalında.
Ben varım. mister Alper.
Altta açıklama linkinde atacağım o Alperen'in kanalına. Evet, şimdi oynuyoruz. Şimdi kend, bu Bridge oyunun amacı kendini geliştireceğim. Köprüler köprü oluşacakmış Alperen'in dediğine göre.
Aynen oluşmaya başlayacak.
Evet, sonra oradan geçip savaşacağız herhalde. Oyunun mantığı böyledir.
Aynen. Şanssızız. Aynı takıma girmedik ya.
Aynen.
Biraz böyle yamuk yamuk olacak ama. Kanka ama bayağı uzun sürüyor.
Ne yapıyor bu? Ben şaşırdım ben.
Kanka bak söyleyeyim, bayağı uzun sürüyor bu. Tamam mı?
Tamam.
Yani şey ama bayağı sürecek. Çünkü böyle yedi dakika mı sekiz dakika mı ne şey bekleyeceğiz daha.
Tamam.
Onların oluşmasını bekleyeceğiz falan, gelişeceğiz. Falan filan Inter Milan Cilan. Cilan olacak.
Ah. Bana şimdi kazma.
Ta- kanka taşları kazınca şey oluyor söyleyeyim. Ee, bir diamond falan atabiliyor bazen sana.
Aa.
Böyle farklı farklı şeyler getiriyor sana. Mesela bana şu an kömür, altın falan getirdi yani.
Oy. <clears throat>
Ka- Kanka sen kit seçtin değil mi?
Hı hı.
Heh, tamam o zaman soruyorum. Sakın seçmedim deme çünkü kitler çok fena şey veriyor. Ben diamond kılıcı seçtim.
Ben de.
Keskinlik bir basılı. Kanka ok, ok yay da vardı. Bence sen onu seçseydin. Sen daha iyisin nokta. O da diamond düşürmüş. Adam yere diamond atmış yanlışlıkla. Za.
Kanka oka gerek yok çünkü ben ok yaptım kendime. Ya yaptım.
Hangi ara yaptın lan?
Kanka ağlar var, kılıçla kes o ağları.
Adam dakika bir. Ama ok yapımı.
Çıkıyor. Taşların içinden çıkıyor.
Aynen lan o da vardı değil mi? Unuttum lan ben. Aha ok çıktı bir tane bana. İki diamond'ım oldu lan.
O diamond nasıl çıktı sizde?
Ben de bir tanesine adam düşürmüş almamış. <laughs> Öyle aldım vallahi ben. Uy, enchanting table varmış lan burada. Büyü basamam ki ben şu an. Yeni bir tane kazma yapıp ona basarım büyük ihtimalle.
Of. Neler çıktı?
Ben şu an şey yapmayı planlıyorum. Oh, ne yapacaktım lan ben?
Ay, ne yapacaktım?
Heh, kazma yapacaktım dur.
Tavuk nereden bulacağım? Ben oku nereden bulacağım?
Kazı kanka oluyor. Al işte odunlarla kazma yapmaya çalıştım ya çubuk olmadan.
Tavuk.
Kazmalı, kazmalık pro.
Bok varmış. Aa, diamond. Oraya diamond.
Bana iron falan düştü şu an. Öf ya neden bu kadar yavaş kırıyor? Ay ya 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 ya.
Demir şeyi. Demir.
Hmm, külçe.
Külçe değil. Cevheri.
Ay cevher aynen. Unuttum lan.
Bir tane de altın. Aa, üç tane al demir değilmiş be onlar.
What?
Al altınmış onlar.
Al işte ya. Kendi tuzağıma atladım. <laughs> Alkışlıyoruz.
Kanka burada köprüler açılınca ölünce tekrar doğabiliyor musun?
Eh, Şu an köprüler daha olmadan atlayınca sadece hiçbir şey olmuyor. Şey olunca ölüyorsun kanka.
Tamam.
Köprüler olmaya başlayınca şey olmaya başlıyor. Ölmeye başlıyorsun.
Bir tane daha diamond.
Adam diaporosu oldu ya. Benim iki tane.
Hayır, diamond gelmedi. Bir tane daha diamond istiyorum.
Nerede? Alperen <laughs> zekası patladı Alperen.
Üç tane.
Yo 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 yo. Da, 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 da. O neydi lan?
Oha, adam demir zırh yapmış.
Aa,
Bunlar nasıl yapıyor bu?
bayağı demir çıkarttılar herhalde. Kanka. Kanka ara sıra şey oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
E, giriyor oyun şey yapabiliyorsun. Neydi? Ee, biraz bekledikten sonra adamların şey demirlerini falan al- alabiliyorsun. Şeyleri açılıyor.
Aa.
Ee, açılabiliyor fırınları. Ben bir ara adam şey A F K'ydı gittim açtım adamın otuz tane demirini aldım. Adam geldi bana vurmaya başlıyor. Ama canım gitmiyor aynı takımdan olduğum.
Oha.
Bana demir kılıç falan attı adam. Ama benim diamond kılıcım vardı.
Of ya. Za falan. Keşke o demir kılıç yerine bana iki tane demir atsaydı.
Aynen.
<laughs>
Oha, adamın şey bir tane fırını açtım, içinden yirmi beş tane odun çıktı.
Vallahi oluyor kanka. Adamlar adamlar fırınlarını açmamaya başlıyor. Ben de adamındır açmaya çalışacağım. Hayır, adam açık bekliyormuş. O başladı mı lan köprü? Yok, başlamamış. Başladı sandım biraz. Ben kendime şu an demir eşya yapmaya başladım.
Aa, adam diamond istedi, verdim adamı.
Benim iki tane diamond'ım var. Aa, adamın fırınını açtım. Arakladım her şeyi.
Adam bana demir bot verdi. Aferin. Sizde böyle veriyor mu adamlar? Paylaşımcılık var mı sizin takımda?
Yok, biz iki kişiyiz. Bazen onun eşyalarını ben alıyorum. Bazen o benimkileri alıyor. Çok.
Aa, biz de iki kişiyiz. <laughs> Haksızlık var.
He?
Biz iki kişiyiz.
Ben de iki kişiyim lan. Bana ne? Git lan. İnç banlarlar, banlarlar seni falan. Amin. Ama başladı mı lan? Yok. Lan. Acıkmaya başladık.
Ben niye nedense hiç acıkmadım.
Oğlum bir sürü Türk var lan burada. Ne dedi bir görseydin. Ne dediğini. O ne lan? Bir şeye vuruyorum, görünmez bir şey var etrafımda dönüyor. Vuruyorum şey, partiküller çıkıyor. Keskin sharpness var ya. Partikülleri çıkıyor. Oha ya, bizim adam Iron chest plate yapmış.
Kanka ben full zırh, zırh yaptım. Iron chest plate'le.
Ona başladı kanka şeyler.
Başladı mı?
He, köprüler. Ben koşuyorum şu an ortaya. Sizden de kırmızılardan da başka biri koşuyor. Oha! Adam yılın hacker'ı. Kestim ama.
Nereden çıkılıyor? Bana ok lazımdı ya. Hiç bulamadım.
Adamlar demir set olmuş ya. Bizim uğraştı. Uy, ok falan atıyorlar şu an bizim. Olaylar başladı. Fena fena. Bize adam gelmiyor lan değil mi? Kanka vallahi başladı şey. Elametli olaylar. Ama bizim adam da gidiyor şeye. Öldün mü lan? Öldü. Öldün mü öldürdün mü?
Öldürdüm.
Heh, ölmeni tavsiye etmem kanka vallahi. Ölürsün felç.
Ortada bir sürü diamond var.
Buna çakalım. Biliyorum. O sen misin? Sen öldün mü?
Evet. Hayır.
Ben diamondları kazacağım. He bak seni gördüm. Orada ben vardım.
Kanka ben kaç kişiyim? Biz iki kişiyiz hala.
Ah! Arkacı. Oha adam yılın hacker'ını açtı.
Ben canımı doldurup gideceğim ortaya. Bir de şunu aynen chestlerini.
Adamı adama yılın kedisini attım biliyor musun?
Adamlar gelişmeden hemen ortaya gitmem lazım.
Ya diamond bot vardı, ben alacaktım onu ya. Adam gitti.
Kanka ölenler bir daha geri dönemiyor değil mi?
Evet, doğamazsın kanka bir daha valla. Ölmeni tavsiye etmem ondan. O sen misin gelen?
Kanka seni gördüm.
O adam.
Seni gördüm.
Tamam bak yanımda bir tane adam var.
Ad
Benim adamı öldür. Adam geliyor bizim bizim yanımıza. Katniss attım. Öldür bizim benim adamı istersen kanka.
Öldürdüm kanka zaten.
Tamam.
Benim adam da ölmüş lan.
O zaman sen ben mi kanka?
Diamondlar bitti mi? Diamondlar bitmiş.
Ben ben sömürdüm hepsini kanka. Şu adamdan kapışıyor. Ah, bunu da kestim. <gasps> Aşağıya uçtum. Mavilerden birini paket ettim ben.
Kanka maviler, mavilerin yeri nerede? Mavilerde mi onlar?
Ben mavilerdeyim şu an. Aa, mavilerden birini daha buldum ben. A F K.
Öldürdün mü?
A F K'ymış, öldürdüm.
Kanka kırmızılardan da bir kişi var.
Öldürebilirsen öldür kanka. Ben yapabilirsem kendime şey yapacağım. Golden Apple. Ölme sakın kanka, tavsiye etmem ölmeni. Öldü mü lan?
Öldürdüm.
Oy. Korkuttun beni. Aa, ne yapacaktım lan ben? Heh, şuradan büyü basak şöyle. Ben kendime şey yapayım bari. Diye zırh yapam.
Yuh la.
Zenginiz oğlum.
Kaç tane diyan var lan?
yirmi iki tane vardı. E, şu an zırh yapıyorum.
Bana da bir kaç tane versen? O bana da on iki tane verebilir misin?
Veremem.
Niye?
Çünkü üç tane kaldı.
O zaman altı tane ver. <laughs>
Sen bana iki tane verebilir misin?
Bir tane verebilirim. Çünkü bir tane var. Al.
İki tane olsaydı keşke ya, kendime diye kask yapacaktım. <laughs> Full, full diye set. <coughs> Öyle gelecek. Aa, chest var lan.
Hadi kanka uzun sürmesin video.
Sen ben kalmışız lan galiba.
Evet.
Aa, tamam o zaman dur. Kapışıyoruz değil mi?
Evet.
Lan kapışma. Oha, nasıl vuruyorsun lan öyle? Oha.
Kazandın mı?
Büyük ihtimalle.
Evet. Herkese teşekkürler. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler, iyi, iyi, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın ve like atın. Hadi bay bayın.